Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinin 34. bölüm setinden yepyeni muhteşem görüntüler geldi. Sen Çal Kapımı setinden gelen muhteşem görüntüleri sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videomu beğeniyorsunuzdur. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ama destek olarak kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin başrollerini Hande Erçel ve Kerem Bürsin paylaşıyor. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.